Herkese merhabalar. Ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin on beşinci ayağı olan obje tanıtmaya geçeceğiz. Dolayısıyla madem ki dersimiz JavaScript, hemen editörümüzü açalım. Notepad plus plus editörünü açtıktan sonra klasik H T M L taglerimizi yazalım. Bunlar nelerdi? H T M L aç kapa, head aç kapa, body aç, body kapa ve script aç, script kapa tagleriydi. Şimdi bunları yaptıktan sonra madem bugün class'larla ilgileneceğiz, öncelikli olarak class'ın ne olduğu hakkında bir teorik olarak konuşalım isterseniz. Class'lar aslında bizim tanıttığımız değişkenlerden farkı yok. Fakat class derken daha farklı yapılar olduğunu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki aslında <laughs> örneğim de class'la alakalı olacak ama class bildiğiniz gibi İngilizce'de sınıf demek ama ders örneğinden gidelim. Şimdi normalde nasıl değişken tanıtıyorduk? Buraya geldikten sonra şurada imlecimle seçiyorum. Var yazdıktan sonra x yazıyordum ve bunu ikiye atıyordum. Bunu yazdıktan sonra noktalı virgül koyuyordum ve ekranıma bu değeri bastırmak istediğim zaman document nokta write diyordum. Sonra da x değerini yazıp parantezi kapatıyordum. Sol tarafı güncellediğim zaman ekrana ikinin çıktığını görmüştüm. Şimdi aslında burada gördüğünüz var x eşittir iki. Bu da bir sınıf. Bu da bir class aslında. Fakat bir tane değer alıyor. Gördüğünüz gibi ve bu, bu değeri de böyle bir komutla birlikte ekrana bastırabiliyorduk. Class dediğimiz şey daha komplike. Mesela diyelim ki bir tane class olsun. Bu class'ın ismi ders olsun. Ders sınıfında, ders class'ında yani ne tarz farklı elemanlar olabilir? Mesela bir dersin ismi olabilir. Dersi veren hoca olabilir. Dersin veriliş tarihi olabilir. Ya da dersin ismi olabilir. Aynı şekilde eğer bir insandan bahsediyorsak bu insanın boyu, gözü, kilosu, saç rengi, cinsiyeti gibi farklı farklı değişkenler alabilir. Ya da ne olsun? Mesela bir ülke olsun. Ülkeleri sınıflandırmaya çalışıyoruz. Ülkelerden sınıflar oluşturuyoruz. O zaman ülkelerin neleri olabilir? Nüfusu olabilir, bayrağı olabilir, dili olabilir, dini olabilir. Ya da hangi kıtada bulunuyorsa bunun lokasyon bilgisi olabilir. Bu tarz farklı farklı değerleri tutabildiğimiz şeylere sınıf diyoruz, class diyoruz. Şimdi isterseniz bir class'ı nasıl yaratabildiğimizi önce konuşalım. Class olayında özellikle unutmamamız gereken bir şey de şu. Normalde gördüğünüz gibi body'nin içerisinde script yazıp kapatıyorduk taglerimizi ve bunun içine yazıyorduk JavaScript komutlarımızı. Fakat eğer yaratacağımız şey class tarzı bir şeyse bu iki head tag'i arasında, yani head aç ve head kapa tagleri arasında yine bu script komutunu yazalım. Script type eşittir diyorum. Text slash javascript yazdıktan sonra bu tag'i kapatıyordum.
Aynısını yaptım. Buraya geldikten sonra function yazıyorum. Çünkü class yaratmak için kullanacağım komut function komutu. Diyelim ki class'ımın ismi ders olsun. Ders dedim. Yan tarafına almasını istediğim attribute'ları, yani e, bu class'a özgü, bu sınıfa özgü özellikleri, bu, bu class'ta hangi tür e, karakteristik bilgileri tutmasını istiyorum. Diyelim ki bir dersten bahsederken isim tutsun. Aynı zamanda ders kodu olsun, kodu tutsun. Bunun haricinde dersi veren hocanın ismini tutsun ve dersin veriliş tarihini tutsun. Gördüğünüz gibi bu dört tane İngilizce'de attribute diyoruz. Yani özelliği, bu derse özgü özelliği tanıttık. Daha doğrusu bir dersle ilgili class yaratmak istiyorsak bu dört tane değişkeni kullanacağımı söyledim. Bunu yaptıktan sonra class yaratırken yapmanız gereken şu özel şeyi yazmanız gerekiyor. Bunun ne olduğunu ilerleyen derslerde anlatacağım. Ama şimdilik sadece öğrenelim. Gördüğüm gibi her yazdığım özelliği, yani isim, kod, hoca ve tarih demiştik burada parantez içerisinde. Bunları tek tek başına this koyarak this nokta isim eşittir isim, this nokta kod eşittir kod. Yine aynı şekilde isim yazıyorum. This nokta, yine aynı şekilde this yazıyorum. This nokta hoca eşittir hoca noktalı virgül this nokta tarih yazıyorum ve eşittir tarih diyorum yine. Noktalı virgülle kapattım. Şimdi save ediyorum. İsterseniz bu kısmı silelim çünkü bu kısım class'la alakalı değil. Bunu başka bir şey için kullanmıştık. Şimdi gördüğünüz gibi yukarı kısımda, yani ilk script aç ve kapa tagleri arasında ders diye bir şey yarattık. Ders diye bir class yarattık. Bir sınıf yarattık ve dersi dedik ki dersin isim özelliği var, kodu var, dersin hocası var ve dersin tarihi var. Yani nasıl ben burada daha demin sildiğim kısımda olduğu gibi buraya bir değişken tanıtırken var x eşittir iki diyordum. Çünkü bir tane değer alması gerekiyor. Şimdi yeni bir tane ders yaratırken, ki onu da şuraya yapalım. Var yazdım. Normalde bir isim veriyordum. Diyelim ki benim ilk class'ımın ismi ders bir olsun. Eşittir yazdıktan sonra buraya geliyorum. Bu sefer bu class olduğu için özel bir şey kullanıyorum. O da şu. New yazıyorum. Çünkü yeni bir bu class'a ait yeni bir obje yaratacağım. Yeni bir örnek yaratacağım diyelim. New dedikten sonra yaratmak istediğiniz class'ın tipi nedir? Derstir. Onu yazıyorsunuz. New ders diyorsunuz. Yani diyorsunuz ki yeni bir ders yaratıyorum. Ve bu dersin de ismi ders bir olsun diyorsunuz. Sonra parantez açıp tek tek bu dersinizin, yani ders bir isimli dersimizin hangi özellikleri olduğunu yazıyorum. Şimdi normalde isim olması gerekiyor. Diyelim ki dersimizin ismi JavaScript. Bunu yazıyorum. Gördüğünüz gibi JavaScript yazdım. Dersimizin bir kodu olması gerekiyormuş. Diyelim ki kodumuz yüz bir olsun.
Sonra dersi veren bir hocanın ismi olması gerekiyormuş. O da Mesut olsun. Ve dersin veriliş tarihi gerekiyormuş. O da iki bin on olsun. Bunları yazdıktan sonra parantezimi kapatıp noktalı virgül koyuyorum. Ve böylelikle gördüğünüz gibi ilk dersimi yaratmış oldum. Şimdi yukarıdaki kısmı isterseniz comment out edeyim ki aklımız karışmasın. Şimdi save ettim. Öncelikli olarak tekrar tekrar hatırlayalım ne yaptığımızı. Ders diye bir class yarattım. Bu class dediğim gibi <clears throat> birden farklı değeri ve özelliği tutabilen, kompleks ve hepsini kapsayıcı özel bir sınıf yaratıyorum aslında. Nasıl bir sayı bir sınıftır mesela. Sayılar, rakamlar bir sınıftır. Karakterler bir sınıftır. Biz de şimdi yeni bir kavram yaratıyoruz. İsmi ders oluyor. Bu bizim class'ımızın ismi yani ders. Ve bunlar da her biri de şu parantez içerisinde gördüğünüz her bir parametrede onun özelliği. Yani bir ders yaratırken derse ait bir ismin, derse ait bir kodun, derse ait bir hocanın ve derse ait bir tarihin olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla biz ders adı altında yarattığımız her örnekte, ki aşağıda yarattık, tek tek bir isim vermemiz gerekiyor bir ders tanıtırken. Aynı şekilde bir kod vermemiz gerekiyor. Bir hoca ismi vermemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda dersin bir tarihi olması lazım. Dolayısıyla bir tarih bilgisi vermemiz gerekiyor. Dediğim gibi yukarıda bir ders ya da herhangi bir class yaratmak için gerekli olan kodları yazıyoruz. Aşağıya gelip de bu sefer body'nin içindeki script'te de bununla ilgili özellikleri, mesela bir tane örnek yarattık burada. Oradaki örneği yaratabiliyoruz. Aynı zamanda şimdi göreceğiz. Mesela diyelim ki ekrana bu class'ın, yani benim ders bir isimli class'ımın hocasının ismini bastırmak istiyorum. O zaman yapacağım şeyi göstereceğim. Buraya geldim. Document yazdım. Document nokta write dedim. Parantezimi açtım. Şimdi normalde diyelim ki x sayısını bastırmak isteseydim buraya x yazacaktım. Ama şimdi bir kere değişkenimin ismi x değil. Değişkenimin ismi ders bir. Dolayısıyla ders bir yazıyorum. Fakat şimdi burada özel bir şey var. Gördüğünüz gibi x değeri aslında sadece bir tane değer tutuyordu. Yani x'i ikiye eşitlemiştik. Fakat şimdi ders bir aslında dört tane farklı değeri aynı anda tutuyor. Yani ders bir isimden bahsediyorsak JavaScript ifadesini tutuyor. Koddan bahsediyorsak yüz biri tutuyor. Hocadan bahsediyorsak Mesut'u tutuyor. Tarihten bahsediyorsak iki bin onu tutuyor. Dolayısıyla hangi özelliğine ulaşmak istiyorsunuz bu class'ımızın? Diyelim ki biz hocasının ismine ulaşmak istiyoruz. Yani dersi veren hocanın ismine ulaşmak istiyoruz. O zaman hoca özelliğine tekabül ediyor. O zaman yapacağımız şey şu. İsmini yazdıktan sonra değişkenimizin, yani ders bir yazdıktan sonra nokta koyuyorum. Yanına hoca diyorum. Sonra parantezimi kapatıp noktalı virgül koyuyorum. Ve komutum bitiyor. Ne yaptık? Tekrar konuşalım. Tekrar tekrar üstünden geçelim. Bir örnek yarattık. Bu örneğe çeşitli değerler atadık. İşte JavaScript gibi, yüz bir gibi, Mesut gibi, iki bin on gibi. Fakat aşağıdan dedik ki ya bu, yarattık bunu güzel, iyi güzel de bu dersi hangi hoca veriyordu ya diye sormamız gerektiği zaman öncelikli olarak hangi ders diyeceğiz. Diyecek ki ders bir, yani değişkenimizin ismi ders bir. Bunu yazdıktan sonra Hangi özelliğini, hangi bilgiyi döndürmek istiyorsun? Hocasının ismini döndürmek istiyorum. Dolayısıyla hocayı araya da bir nokta kullanıyoruz. Yani toplamda ders bir nokta hocayı ekrana bas diyoruz. Bunu dedikten sonra save ediyorum. Sol tarafı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi Mesut ismini döndürdüğünü görüyorum. Bunu diğer özellikler için de kullanabilirsiniz. Mesela hocasını değil de dersin veriliş tarihini merak ettim. Sağ tarafı tarih olarak güncelledim. Şimdi sol tarafa gelip sayfayı güncellediğim zaman da iki bin on tarihini ekrana bastığını görmekteyim. Dolayısıyla bu şekilde yeni objeler yaratabilir ve aynı zamanda objelerin ilgili özelliklerine ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde class nedir ve class nasıl yaratılır bunlara eğilmiş olduk. Bunun dışında önümüzdeki derste farklı bir şekilde nasıl class'ların yaratabileceği hakkında konuşacağız. Ve aynı zamanda class'larda bazı fonksiyonlar çağırabiliyoruz. Yani class'larımıza farklı metotlar atayabiliyoruz. Bunları öğreneceğiz. Dolayısıyla class konusunu kapsamlı olarak anlamanız için bir sonraki videomuz olan on altıncı videoda izlemenizi önemli tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere derim. İyi günler dilerim.